İşte usta sanatçı Metin Akpınar'ın 35 yıl önce evlilik dışı bir ilişkiden kızı olduğu ortaya çıkmıştı. Bunu da sizlerle paylaşmıştık ancak usta oyuncunun sevenleri bugün yeni bir şoku daha yaşadılar. Çünkü Duygu Nebioğlu'nun bir ikizi olduğu ortaya çıktı sayın seyirciler. Yani Metin Akpınar'ın bir değil tam iki kızı vardı. İkiz kızlarından ilki onun öz kızı olduğunu tescillemişti. Diğeri ise halen mahkemenin karar vermesini bekliyor.
Duyguyu ben kendim koydum. Sevgiyi sevgi koydu.
Sevgi sizin ikiz kardeşiniz mi?
Evet.
Usta oyuncu Metin Akpınar'ın kızı olduğu DNA testiyle kesinleşti. Ancak Akpınar'ın meğer bir değil iki kızı varmış. Hem de ikiz kızları.
Neredeyse 1,5 aydır hiç uyumuyorum. Davanın son sürecini bekliyordum.
81 yaşındaki Metin Akpınar'ın 62 yıllık evliliğinden hiç çocukları olmadı. Ancak evlilik dışı ilişkisinden de bir kızı olduğu ortaya çıktı.
Kader iki çay ko ince belli geliyoruz.
35 yaşındaki Duygu Nebioğlu dünyaya geldikten sonra annesi tarafından çocuk esirgeme kurumuna verildi. Kurumdan da çocuğu olmayan bir aileye evlatlık verildi. Nebioğlu 21 yaşına geldiğinde Metin Akpınar'ın babası olduğunu öğrendi.
Ben de bir sindireyim, hep beraber sindirelim bu haberi.
Sonrasında hukuk mücadelesi başlatan Nebioğlu, Metin Akpınar'ın kızı olduğunu ispatlamak için büyük çaba sarf etti. DNA testi yapıldı, çıkan sonuç her şeyi kanıtladı. Biyolojik babası %99,99 usta sanatçı Metin Akpınar'dı.
Yapmış olduğum şey para için değil, bunların hepsini bırakıp hayatıma devam etmek istediğim için babama dava açtım.
Tüm Türkiye iki gündür bu olayı konuşurken gelen ikinci iddia yeni bir şok yaşattı. Duygu Nebioğlu'nun Sevgi isminde ikizi olduğu ortaya çıktı.
Duyguyu ben kendim koydum, sevgiyi sevgi koydu.
Sevgi sizin ikiz kardeşiniz mi?
Evet.
Antalya Belediyesi'nde çalışan Sevgi Nebioğlu da ikiz kardeşi gibi babalık davası açtı. Üzerinde gizlilik kararı olan bu davada DNA raporlarının uyuştuğu ancak mahkemenin henüz bir karar vermediği öğrenildi. Duygu Nebioğlu'nun ikiziyle olan çocukluk fotoğrafının altına düştüğü duvarı delerken yine seni çekerdim, sen anladın kardeş notu dikkat çekti.